Bugünkü birlikteliğimizin amacı 9 Mayıs 2013 tarihinde yapılacak olan Bandırma Ticaret Odası seçimleri içindir. Bu seçimler Bandırma Ticaret Odası 12 olan meslek komitesinde 27 ile 30 arası meslek üyeleri, oda üyelerinin oyları ile seçilecekler. Seçilen meclis üyeleri önce meclis başkanını ve Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nu seçecekler. Yönetim Kurulu da kendi başkanını seçecek. Ben ve arkadaşlarım önce meclis üyeliğine seçilirsek, arkadaşımız Sayın Muharrem İyanlar meclis başkanlığına, ben Bandırma Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanlığına talibim. Önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Gönen Koçbayır Köyü doğumluyum. 45 yıldan fazla Bandırmalıyım. İlk ve ortaokulu Gönen'de, liseyi Bandırma'da, üniversiteyi İstanbul'da, devamı Almanya'da bitirdim. Yüksek makine mühendisiyim. Eşim Bandırmalı olunca işim de Bandırma'da oldu. Yani çifte kavrulmuş Bandırmalı oldu. Bir kızım bir oğlum yüksek öğrenimini tamamlayarak kızım İstanbul'da özel bir şirkette çalışmakta, oğlum Yemmak Makine Sanayi'nde çalışmaktadır. Köy kökenli biri olarak kırsaldan başlayan hayatımda okul nedeniyle kentleri ve daha sonra üniversite eğitimi için sanayi toplumu olan Almanya'yı tanıdım. Yaşadığım dönem olarak kendimi çok şanslı hissediyorum. Kara saban ile çift sürdüm. Çarık giydiğimi hatırlarım. Sanayi toplumun geçiş süreci çok hızlı yaşadık. Şimdi de bilgi çağındayız. Bilgi toplumunun yaşamının tadını çıkarıyoruz. Çalışma ve iş hayatımın tamamı 36 yılı Bandırma'da geçmiştir. Üretmeyi, istihdamı ve ihracatı bir fiil yaşayarak öğrendim. Ben ve arkadaşlarım düşüncelerimizi kendi aramızda paylaştık. Asıl işlerimizin dışında ticaret odası kurumları görev alarak faaliyet gösterme gereğini inandım. Uzun dönem Bandırma Ticaret Odası Başkanlığı yapan Sayın Osman Kocaman, Bandırma Ticaret Odası'na çok şey kazandırmıştır. Deneyimlerinden istifade etmek hakkımızdır. Osman arkadaşımız başarılı başkanlığı kadar Ankara ile başarılı ilişkilerde olmuştur. Seçim kazanarak bizimle birlikte mecliste Bandırma Ticaret Odası için çalışacaktır. Sayın Osman Kocaman ile uzun zamandır gerek Ticaret Odası'nda gerekse OSB Bandırma Organize Sanayi'nde birlikte çalışmaktayız. Başarılı işler yaptığımıza inanıyorum. Bandırma Ticaret Odası'nın bugünkü misyonu devamından yanayız. Ben ve arkadaşlarım öncelikle projelerden birisi de KOBİ'lerdir. Odamızın çok sayıda üyesi KOBİ statüsünde küçük üreticilerdir. Ülkemizde çalışanların büyük çoğunluğu KOBİ'lerde istihdam edilmekte. KOBİ'lerin tek başlarına baş edemedikleri sorunlar yönetsel, eğitim sorunları başta gelmektedir. Ben kendi işimden biliyorum. 35 yıl önce işe başladığım şirkette 15 kişi çalışmaktaydı. Bugün ise 250 kişi ekmek kapısı olmakta. Çalışanlarımızın çoğu eğitim görmüş insanlardan oluşmaktadır. Geçirdiğimiz süreci biliyorum. Ürettiğimiz ürünün pazar varsa önem arz eder. KOBİ'lerin en önemli sorunu profesyonel yönetim ve büyümeleridir. Bandırma 3 büyük sanayi kentinin yakınlığı ve lojistik imkanlarıyla yatırımcılar için cazibe merkezi olmuştur. Odamızın diğer asıl görevi bölgemize doğru yatırımcıyı çekmektir. Çevreye, doğaya zarar vermeyecek yatırımcının önünü açmaktır. İşverenin de çalışanın da ortak ihtiyacı yaşanabilir çevreye sahip olmaktır. Ticaret Borsası, Bandırma Ticaret Odası ve BANSİAD olarak hareket ettik ve bugüne kadar birlikte çalıştık. Bu misyonumuzun devam edecek. Bandırma BANSİAD Başkanımız Sayın Hakan Öztürk de bizimle birliktedir. Bandırma Ticaret Odası meclis ve yönetimine talip olan bizler bu düşüncede hemfikir olduk. Bandırma Ticaret Odası üyelerinin Bandırma'nın sorunlarını çözümüne katkı yapabileceğimiz için talibiz. Bu seçim demokrasinin başarılı örneği olacaktır. Rakiplerimizle rekabet içindeyiz. Seçilmek için mesleklerimizle Başarıyla ön plandayız. Siyasi görüşlerimizle farklı zenginlik içindeyiz. Tüm siyasi partilerle eşit mesafede olarak ve eşit mesafede olmak prensibimizdir. Onlar en zor işi yapmaktadır. Tüm siyasetle uğraşan herkese saygımız sonsuzdur. İnandığım kadarıyla onlar hakikaten en zor işi yapmaktadır. Son bu Bandırma Ticaret Odası'nda meclise seçilmek için bir aydır beri uğraş içindeyiz. Ve bunun ne kadar zor olduğunu, ne kadar evden ve yakınlarından fedakar gerektiğini öğrendim. Hakikaten siyasetçilerin mesleği gerçekten zor bir meslek. Seçim yarışında rekabet içinde olduğumuz rakiplerimizin incinmesini asla istemiyoruz. En az onların da bizim kadar işin içinde ve mesleklerinde saygın kişiler olduğunu biliyoruz. Ticaret Odası gönüllü çalışan bir kurumdur. Hepimiz üyelerinin sorunlarıyla uğraşmak, yaşadığımız toplumun çevresiyle daha iyi yaşanır kılmak, tüm yol arkadaşlarımızla birlikte başarılı olacağımıza inanıyorum. Seçimlerin Bandırma için hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Diyeceğim şu var, Bandırma Borsası, Bandırma Borsa Ticaret Borsası'nın başkanı arkadaşım, bunların kendi görüşleridir. Başkanlar yarışmayınca projeler de yarışmaz. Projeler başkanların olur. Ne kadar çok başkan adayı çıkarsa, ne kadar çok aday çıkarsa bence en demokratik olanı da budur. Herkes daha çok üyelerin ayağına gider. Adaylar daha çok üyelerle ilgilenir, daha çok projeler üretir. Ben bu inanç içindeyim. Benim de bildiğim bir şey vardır. Hiç unutmam. Demirel'in bir lafıdır bu. Hiçbir zaman devletin kurumları, bizler de yarı resmi kurumlarıdır. Devletin kurumları hiçbir zaman çatışma içinde olamazlar. Böyle bir lüksleri yoktur. Böyle bir yarışın içinde değiliz ticaret borsasıyla. Ticaret borsasının ne düşündüğü bizi fazla ilgilendirmez. Bizim kendi sorunlarımız var. Bizim kendi üyelerimizin sorunları bizleri ilgilendirir. Elbette ki bugüne kadar Ticaret Odası BANSİAD olarak konuşmamda belirttim. Bir vizyonumuzdu. Bandırma'da birlikte ben geçmişte Bandırma BANSİAD'da da başkanlık yaptım. O dönemde de çok iyi ilişkilerimiz oldu. Ticaret Odası, borsa birlikte birçok projeleri ortak gerçekleştirdik. Bir misyonumuz da devam edecektir. Biz bu misyondan yanayız.
Ve ne ticaret odasında ne de borsada bir rekabet içine girerek kimsenin de karalamasını arzu etmiyorum. Ve bu arkadaşlarımızın da bu şekilde davranmalarını temenni ediyorum. Birbirimizle arkadaşız ve gönül rahatlığı içinde seçime gidip demokratik yöntemleri içinde seçimi tamamlamanızı arzu ediyorum. Türkiye genelinde bakıldığı zaman ilçe bazında tek akredite olmuş ticaret odalarından biridir. Ben iki dönemdir, bir dönem mecliste, bir dönemde yönetimde çalıştım. Daha önceki dönemlerde Balıkesir Sanayi Odası'nda meclis üyesiydim. Ve Bandırma gerçekten Osman arkadaşımız zamanında çok büyük bir atak yaptı. Bandırma Ticaret Odası değer kazandı, yükseldi. Bunlar nasıl oldu? Bandırma Ticaret Odası'nın gerçekleştirdiği faaliyetler sayesinde oldu. Bir şeyler yaparsanız, eylem yaparsanız, fikir ve proje üretirseniz değer kazanırsınız. Bandırma Ticaret Odası son 15-20 yılda elbette ki geçmişteki başkanlarımız da çok değerli başkanlardı. Bandırma Ticaret Odası bugünlere kadar taşıyan başkanlarımızın da çok katkısı olmuştur. Ama Osman arkadaşımızın gerek altyapısı ve donanımıyla Bandırma Ticaret Odası'na çok şey kattığını hepimiz biliyoruz. Bunu kimse inkar edemez. Tabii işe girişim yapacak kişilerin iş temin etme bakımlarını, işe ısınma bakımlarından dolayı bir dolu faaliyetler gösterdi. Üyelerin eğitimi için, hatta bugün bile bir yeni çıkan yasalara uyum sağlayabilmek için sosyal güvenlikle ilgili bir seminer vardı. Ben katılamadım. Osman arkadaşımızın başkan olarak orada bulunduğuna inanıyorum. Buna benzer çalışmalar ve faaliyetler sürekli göstermekte ama üyelerimiz buna yeteri kadar ilgi gösteremiyor. Bütün biz araştırmamız bu üyelerin ilgisini nasıl çekebiliriz ticaret odası? Dışarıda konuşulmakta duyuyoruz. Ticaret odası ne yapıyor, ne yapıyor? Halbuki ticaret odası çok şey yapıyor da üyelerimizin ilgisi az olmakta ne yazık ki. Okullarından çok normal liseler var. Normal liseler meslek sahibi mezun etmemekte. Bunlar yüksek okula öğrenci mezun etmekte. Ama ne yazık ki büyük bir kısmı üniversiteye gidemiyor. Şimdi yeni çıkan yasayla sertifikasız işçi, usta çalıştırmak yasağı geliyor. Bütün bunların mesleği olmayanların lise mezunları geliyor. Ne iş yaparsınız diye sorduğumuzda ne verirseniz onu yaparız. Bugün artık yeni yasayla bu kabul edilmiyor. Bu arkadaşlarımız eğer yüksek okula giremeyeceklerse, ki öyle görünüyor, birçok kişi giremiyor, dışarıda iş arıyor. Yeni yasaya göre seçecekleri meslek konusunda 40 saat eğitim görmeleri gerekiyor.
Ülkemizde de bu derece yüksek olan iş kazaları buradan kaynaklanmakta. Mesleki eğitim görmeden işe başladıklarından meslek kazaları da çok olmakta. Bunun farkına varıldı. Bundan sonra bu yıldan geçerli olmak üzere biz de iş yerinde faaliyete geçtik. Sertifikaları olmayan işçilerin eğitime tabi tutulacaklar. Tabii ticaret odalarından bir tanesi nedir görevi? Popülizm yapmaya gerek yok. Ne projesi? Projeler bunlar. Üyelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve ondan sonra çevrenin ihtiyaçlarını karşılamak. Sizin sorunuza gelince Bandırma Türkiye'nin nadide yerlerinden biri. Doğasıyla ve çevresiyle. Bu yörede ne vardır? En yüksek olan eğitilmiş insan kaynağı vardır. Eğitilmiş insanın ihtiyacını karşılayacak yatırımlar. Burada doğa çok güzel. Doğa tahrip etmeyecek yatırımcıyı çekmekte öncelik ve yatırımcıyı bu konuda seçici olmak.
Nihat Bey adaydınız.
Karşımızda rakip gruplardaki olan arkadaşlarımız da çok başarılı, saygıdeğer insanlar. Biz kendimizi anlatıyoruz. Bizim anlattığımız kadar da onlar da anlatıyorlar. Ama bizim bu konuda deneyimli olduğumuzu ve bu işi biz yapacağımızı, yapabileceğimizi duyurmaya çalışıyoruz üyelerimize.